Kanal 33 izleyenler, evet, Tarsus ilçemize geldik ve Tarsus Ziraat Odası Başkanımız Veyis Avcı ile birlikte olurken Tarsus tarım alanlarından bilgi alıp ekranlara taşımış olacağız. Tabii özellikle geçtiğimiz aylarda yaşanan don afeti faturası ağır olmuştu. Bununla ilgili tutanaklar tutulmuştu, tespitler yapılmıştı, ödemeler ne aşamada onu öğreneceğiz. Aynı zamanda da tabii sulama suyu ücretleri ne durumda, aynı zamanda bankaların artan faiz oranları, tüm bu gelişmeleri öğreneceğiz başkanımdan ve siz değerli izleyicilerimizle paylaşacağız. Başkanım, öncelikle bereketli bir sezon diliyoruz her zaman olduğu gibi. Nasıl gidiyor yaşam tarım alanlarında?
Evet, öncelikle Tarsus'umuza hoş geldiniz. Tüm seyircilerimizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Tarım alanları tabii dediğiniz gibi dondan dolayı çok büyük zararlar gördük gerçekten. Telafisi mümkün olmayan zararlar gördük. Kuruyan ağaçlarımız oldu. Bununla beraber tabii ki Türkiye'nin 44 ilinde yoğun bir şekilde don felaketi yaşandı. Ödemeler de başladı. Yalnız şöyle bir sıkıntımız oldu. Ödemelerde askıya çıkan icmallerde maalesef ki bazı şeylerde hasar oranları görülmedi hiçbiri. Yani %10 mu, %50 mi, %70 mi hasar gören çiftçilerin isimleri varken listede karşısında hasar oranları görünmedi. Onunla ilgili köylerimizde tepki olan şeyler var maalesef. %70 gördüğünü iddia eden çiftçilerimiz var ama gelen para yok karşısında. Ona da baktırdığımızda %10 gibi, %20 gibi hasar oranı yazılmış. Bu tür mağduriyetler var. Ödenen para gerçekten yani Türkiye genel düşündüğünüzde kötü bir rakam değil. Tamamını karşılayacak değil zaten, karşılayamıyor. Çiftçilerimizin %20, 25 oranında, %30 orandaki gelen paralar zararını karşılıyor. Biz yine teşekkür ediyoruz bu konuda. Gerçekten büyük bir meblağ. Ülke açısından ekonomi zor günler geçtiği bir dönemde verilen meblağ tatmin edici ama böyle işte daha sonradan zarar görmüş, tekrar dolu tarsim yaptırmış, 80 kilo, 70 kilo veya 40 kilo ağacında meyve varken 10 kilo, 15 kilo düşmüş. Onu korumak için dolu tarsim yaptırmış. Dondan sonra bunlar da maalesef ödeme listesinde çıkarılmış. Şu anda onların düzeltilmesine çabalanıyor. Çalışıyor İlçe Tarım Müdürlüğü, İl Müdürlüğü. Bununla ilgili inşallah gerekli çözüme ulaşırız diye düşünüyorum.
Evet. Başkanım, tabii günümüzün sorunu yurt genelinde ekonomi. Hal böyle olunca çiftçinin ve üreticinin almış olduğu banka kredileri de tabii çiftçimize, üreticimize can suyu oluyor ama aynı zamanda da kaygı, endişeye neden oluyor. Neler söylersiniz bu konuda?
Maalesef bugün bir kararname yayınlandı. O da üzüntü verici. Faizler düşmeye giderken genel anlamda ticari kredilerde sübvansiyon oranları maalesef %50 oranında aşağı çekildi. %50 olan sübvansiyon %25'lere çekildi. Bu da çiftçimize yıllık bazda %10 faiz yükünü artırmış durumda. Biz üretimde gerçekten zorlanıyoruz. Yani iklim bir yandan, faizler bir yandan, girdiler gerçekten çok yüksek. Buna rağmen su problemi tekrarında. Bunlar gerçekten çiftçimizi zorluyor. Ama yine diyorum inşallah Bu genelgeyle %10 artıran faizlerin geri adım atılmasını çiftçimizin gerçekten umuda ihtiyacı var. Hayvancılık olsun, zaten ithalata dönmüşüz. Tarım olsun, her şey ithalata dönmüş ama bu sübvansiyon olması, düşürülmesi çiftçimizi üzmüştür. Biz bunun bu hatadan dönülmesini istiyoruz.
Evet. Tabii iklim şartları, iklim değişikliği, sulama suyunda özellikle problem ve de enerji sarfiyatıyla ilgili ödenen büyük meblağlar. Sulama suyuyla ilgili enerji fiyatları ne durumda başkanım?
Şöyle söyleyeyim, sulamayla ilgili iklim problemi yaşadık. Zaten bunun en büyük kötülüğü de soyada oldu özellikle. Çünkü soya ürününde şu anda ikinci rekoltemiz %40'lara varan düşüşte. Bunun da sebebi ikinci üründe buğdayı kaldırdıktan sonra ektiğimiz soyada sulama suyunun gecikmesi, rotasyon olması maalesef ki soya ekimini Temmuz ayının başlarına sarkıttı. Bu da rekolte kaybı demek zaten. %40 oranda, %35 oranda rekolte kayıplarımız mevcut. Bir ikincisi destekleme miktarları şu anda %24 yıl bazında artırıldı. Yine diyorum burada işte %10'u sübvansiyonlu kredilerden geri almış oldu. Çiftçi giderek geriye gidiyor. Yaklaşık 2014-15 yılında bu Tarım Bakanlığı zaten sitesinde mevcut. Verilen para 2 sente tekabül ederken bugün hala 870 lira, 1000 lira gibi rakamlarda kalmış durumdayız. Yani 8 bin lira, 9 bin lira dönüme destek almamız gerekirken 1000 liralarını bile bulmuyor. Bunların mutlaka giderilmesi lazım. Yoksa biz bu üretimi yapmakta gerçekten zorlanıyoruz. Şu anda ürün çeşitliliğinde de mesela 3. ekime izin verilmiyor. Mısır ekecek olan bir sürü çiftçimiz var, ekemiyor. Bu da soyadan rekolte alamıyor. Su ne olacak, o bir tereddüt içinde.
Sulama fiyatları başkanım, sulama suyu fiyatları.
Sulama suyu fiyatlarında da maalesef işte 5 su 6 suyu verene %30 DSİ bir zam daha yaptı. Yani siz yıllık bazda çiftçiye %24 verirken 6. suyu verdi diye %30 zam yapıyorsunuz. Bu böyle gitmez. Yani DSİ'nin de burada mutlaka milletvekillerimizin bu konuda duyarlı olması lazım. Çiftçinin yanında olması lazım. Öyle bir pozisyon değişmiş ki şimdi yapılan yanlışları gelip vatandaşa, çiftçiye doğruluğunu anlatmayacak. Aslında tam tersi oldu. Buradaki eksiklerin yukarıya devlet büyüklerimize aktarması lazım ki tam tersini yaşıyoruz.
Tarımda tabii en büyük problemlerden bir tanesi istihdam. Bu konuda tabii kalifiye eleman bulamamak, genç nüfusun tarımdan uzaklaşması. Bu konuda neler söylersiniz başkanım? İşçi ücretleri ne aşamada?
Şimdi onunla ilgili zaten hayvancılık köylerde bitmiş durumda. Sadece çiftlik, hayvan çiftleri bu işi yürütebilir duruma geldi. Eskiden benim de köyüm dahil işte 1200 tane büyükbaş hayvan vardı. Şu anda gitseniz 15 tane bulamazsınız. Bir ev kalmış sadece. Evet. Yani bunun haricinde yok. Çünkü evlenmek istese kimse hayvancı işte köyde diye kimse kız vermiyor. Sosyal açılardan dolayı, okuldan, eğitimden dolayı Merkezlere göç oluyor. Bunun da geri dönüşü olmuyor zaten. Hiçbir bayan gidip de oradan geri dönüp de ineğin altında süt sağmaya oturmaz. Biz bunları yerinde tutmamız lazım. Giderek de azalıyor. İşçilerde konusunda da özellikle tarımda çalışanlarla ilgili biz buradan geçen yılda milletvekillerimize, Tarım Bakanlığı'na, Çalışma Bakanlığı'na, Ziraat Odaları Genel Başkanlığı'na yazı yazdık. Bu tarımda çalışanlarla ilgili mutlaka yasa çıkartılması lazım. Dernekler adı altında kaba kuvvet, şiddet, tehdit varan işlerle işçiyi çıkartmıyorlar, zorbalığa yürüyorlar. Şu anda imzalar atıldığına rağmen 1000 lira olan yövmeyi 1350 liraya, 1200 liraya çıkartmaya çalışıyorlar. Ama biz buna elimizden geldiği kadar engelliyoruz. Ama yasa imkanı vermiyor. Biz yine buradan sesleniyoruz milletvekillerime, sayın valimize, genel merkezimize mutlaka tarımda çalışanlarla ilgili bir yasa çıkarsın. Hem onların sosyal haklarını korusun hem çiftçimizi korusun. Kimse geri güzel mağdur olmasın.
Her iki tarafta mağdur olmaz.
Yani gelip 5 saat çalışıyor diyemiyorsunuz da. Yani 8 saat çalışmadan zaman 5 saat, 5,5 saat çalışıp gidiyor. Yani bu istihdam gerçekten bir Tarsus'ta 30 bin kişi günlük yevmiye gidiyor. Bacasız fabrika gibi. Tarım bunlar diyor ama böyle yapa yapa tarım yapacak halimiz kalmadı.
Başkanım tabii tarım Tarsus'un da Mersin'in diğer ilçelerinde olduğu gibi başlıca geçim kaynağı. Bu konuda kırsal, merkez, ova dediğimiz bölgeler şu anda neler ekiliyor, neler hazırlık yapılıyor?
Ya şöyle diyeyim, kırsalda genelde susuz olan bölgede zaten buğday veya ayçiçeği ağırlıklı. Diğer taraflarda suyu olan yerde hem bağcılık, meyvecilik, yine aşağıda aynı şekilde buğday, soya, mısır, narenci olsun, sert çekirdekli olsun. Yani 70-80 çeşite yakın ürünümüz var. Ama yine diyorum burada gerçekten iklim ve su yönetimi bizi zorlayacak. İnşallah bu sezon iyi bir kış geçiririz, iyi bir kar birikir, bu sıkıntıları çekmeyiz.
Başkanım bu arada odaya girişte ziraat odamıza yoğunluk gördüm. ÇKS kayıtları için herhalde değil mi?
Aynen öyle. Çiftçilerimize buradan sesleniyorum. Son güne bırakmasınlar. Son günler çok kalabalık oluyor. Mağduriyet yaşamaları için lütfen bir an önce gelip çiftçi kayıt sistemi işlemlerini, çiftçi belgesi işlemlerini ziraat odamızdan başlatsınlar.
Başlasınlar. Başkanım şu anda bizi kırsalda, merkezde izleyen üreticilerimiz, çiftçilerimiz aynı zamanda yurt içi ve yurt dışındaki izleyicilerimize mesajınız ne olur?
Ben şöyle diyorum, tüm üreticilerimize gerçekten çok teşekkür ediyorum. Çok büyük özveriyle ve bütün emeklerini sarf ederekten umutla tutunuyorlar. Bu umudu bırakmayacağız. Ne olursa olsun ülkemizde üretmeye, var etmeye devam edeceğiz. Çünkü gerçekten üretmezsek tükeniriz. Bu mantıkla da ben devlet büyüklerimize, milletvekillerimize sesleniyorum. Bu konulara lütfen el atsınlar. Çiftçinin sorunları mutlaka meclise taşıyıp burada çözsünler.
Başkanım bu arada son bir sorum. Tabii yerel yönetimlerin tarıma olan desteği önemli, can suyu oluyor. Özellikle Büyükşehir Belediye'miz olsun, ilçe belediyelerimiz olsun. Bu konuda bir şeyler söylemek ister misiniz?
Tabii ne demek? Gerçekten Büyükşehir Belediye Başkanımız Vahap Seçer bu konuda örnek projelerle insanlara nasıl hizmet edeceğini, kısıtlı bütçelere rağmen nasıl hizmet edeceğini, nasıl üretebileceklerini, nasıl geri dönüşüm sağlayacağını gösteriyor. Bence gelip örnek alsınlar, gelip izlesinler bunları. Büyük bir başarıya sebep olur. Ayrıca şunu da belirtmek istiyorum. DSİ'nin mutlak suretle bu su krizinde basınçlı sulama sistemlere geçmesi lazım. Bununla ilgili yatırımların bir an önce başlaması lazım. Yoksa biz burada üretim yapamayız.
Peki. Başkanım, bereketli sezonlar diliyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık.
Evet sevgili izleyiciler, Tarsus Ziraat Odası Başkanımız Veyis Avcı'yı ziyaret ettik ve Tarsus tarım alanlarından bilgi alarak siz değerli izleyicilerimizle paylaşmış olduk. Tabii önemli uyarılarda bulundu. Hem DSİ yönünden, aynı zamanda da tabii artan banka faizleri ve de bu afetten zarar gören üreticilerimizin işte hasar tespit tutanaklarında oranın belirtilmemesi nedeniyle ödeneklerde yaşanan kısıtlılıkla ilgili tepkilerin oluştuğunu söyledi. Umuyor ve diliyoruz ki yetkililerimiz tüm bu sorunları dikkate alır ve çözümü gerçekleştirir diyorum. Başkanımızın nezdinde tüm Tarsuslu üreticilerimize bereketli sezonlar diliyor. Farklı noktada bir arada olmak dileğiyle. Hoşça kalın, esen kalın.